Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlere böyle güzel bir fuşya rengiyle e, bluz yapabileceğiniz bir model göstereceğim. Kare bir motif, motifli bir örnek. İpimin markası Knit Me diye geçiyor arkadaşlar. Knit Me diye geçen bir marka. iki numara tığ kullanıyorum bunun için. iki numara iki milimetrelik bir tığ. Ortadan başlıyoruz şimdi. on iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. İlk zincirin içine batıyorum. Bir yuvarlak oluşturuyorum. Birleştirdim. Şimdi buradan üç tane zincir çekerek yukarıya çıkıyorum. Şöyle üç zincir. Tığı bir kez doladım. Boşluğa batarak üçlü trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte iki oldu. Bir tane daha yapıyoruz. üç. Bir tane zincir çekiyoruz. Sonra iki tane trabzan yapıyoruz. Yine üçlü trabzan olacak. bir, iki, iki tane yaptıktan sonra tekrar bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Boşluğa batarak birleştiriyoruz. Tekrar üç zincir çekerek yukarıya çıkıyorum. Bir doladım. iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, bir zincir. Tekrar tığın başını doladım. iki trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve boşluğa batarak bir sık iğne yapıyorum. Tekrar üç zincir. Tığımı doladım. iki tane trabzan. bir, iki, bir zincir ve tekrar iki trabzan. Şimdi üç zincir çekiyorum. Bu ipimizi de buraya kadar gizledik. Boşluğa batarak bir sık iğne. Evet, üç tane oldu. Bir tane daha yapıyoruz aynısından.
üç zincir çektim. iki tane trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı boşluğa batarak bir, iki. Şimdi bu bitişte üç zincir çekerek aşağıya batmıyoruz. Burada tığı dolayıp üçüncü trabzanı da zincirle yaptığımız yeri normal trabzan olarak yapıyoruz. Buradan burası birleştirme noktamız. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Diğer yaprağın ilk trabzanına batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Tığımı bir kez doladım. Şu ortada çektiğimiz bir zincir boşluğuna batıyoruz. Buraya da bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yine tığımızı doladık. Bu bir zincir çektiğimiz boşluğa tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Şimdi şu ilk yaprağın üzerindeyiz hala. Sondaki trabzanın üzerine. Daha doğrusu burayı zincirle inmiştik. Tam bunun tepesine trabzan olarak düşünüyoruz burayı. Birleştiriyoruz şu şekilde. Tekrar buradan bir, iki, üç, dört, beş zincirle diğer yaprağın tepesine geçiyorum. İlk trabzanın tepesine bir sık iğne, bir, iki, üç zincir. Tığımızı doladık. Bir zincir boşluğun içine batarak bir trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir tığ doladık. Aynı boşluğa yine bir trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç zincir ve buradaki son trabzanın üzerine batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi diğer iki köşeyi de aynı şekilde tamamlayalım. Evet, sona geldim. Diğer iki köşeyi de tamamladım. Şimdi burada arkadaşlar şurası birleşme noktamızda üç zincir çekerek buraya battık normalde buralarda. Şimdi burada tığı dolayıp buraya batıyoruz. Bir trabzan yaparak yukarıya çıkıyoruz. Sonda birleştirme noktasında bu şekilde yapıyoruz. Evet, buradan şimdi bir üste geçiyorum. beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tığımı bir kez doladım. Şu arada yine beş tane zincir boşluğumuz var. Buraya batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz.
Şimdi birleştirme noktamız bir dahaki dönüşümüzde burası olacak. Evet, bir trabzan yaptık. Tekrar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi tam köşedeki boşluğun içine bir sık iğne ile giriyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Zincirle birlikte dört oldu. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Tekrar şimdi aynı boşluğa yine üç zincir çekerek yukarıya çıkıyorum. Ve aynı boşluğa batarak üç tane trabzan yapıyorum. Aynı işlemi tekrar ediyoruz ve aynı boşluğa çalışıyoruz. iki, üç. Şimdi zincirle birlikte dört tane görünüyor ve üç zincir çekip tekrar aynı boşluğa batıyorum. Bir sık iğne yaparak birleştiriyorum. Buradan tekrar şimdi beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tığ bir kez doladık. Şu ortadaki boşluğa batarak bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve tekrar aynı boşluğa batarak bir trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi diğer köşeye geçiyoruz. Bakın buralar köşeler. Şuradaki V'nin içine bir sık iğne yaparak giriyoruz. üç tane zincir ve üç tane trabzan yapıyorum. Zincirle birlikte dört tane trabzan olacak. Burada üç zincir çekip alttaki boşluğa bir sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde de dört tane, pardon bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan görünecek. Evet. Tekrar beş zincir, pardon beş zincir diyorum, üç zincir. Aynı boşluğa aynı işlemi tekrar ediyoruz. bir, iki, üç. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batarak sık iğne yapıyorum, kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Buradaki V noktasına Bir trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere tekrar batıyoruz. Bir trabzan daha. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir sonraki köşenin içine giriyorum. Bir sık iğne ile. Şimdi şurada yaptığımız işlemlerin aynısını burada tekrar ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar gelelim. Sonra birlikte devam edelim. Evet, bu sırayı da tamamladım. Şimdi şuradaki son e, yaprağı yaparken üç zincirle aşağıya inmiyoruz. Yine tığımızı dolayıp normal bir trabzan yaparak yukarıya çıkıyoruz. Şuradan başlamıştık. beş zincir çekerek buraya gelmiştik. Şimdi burası birleştirme noktamız, tam şurası. Bu son yaprağı yaparken normalde üç zincirle aşağıya batıyorduk. Normal bir trabzan yaparak ipimizi yukarıda bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan beş tane, pardon şurayı da yapalım. Bir saniye. Yok, doğru. Bir an yanlış yaptığımı düşündüm. Şimdi buradan beş tane zincir çekiyorum. Burası birleştirme noktamız artık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Ortadaki V'nin içine giriyorum. Birleştiriyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi buradaki yaprağımızın ilk trabzanın tepesine batıyoruz. Birleştiriyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine aynı yapraktaki son trabzanın üzerine batıyoruz. Buraya birleştiriyoruz. Tam köşede yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Buradaki ikinci yaprağa geçiyoruz. İlk trabzanın tepesine batıyoruz. Bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Burası son sıra arkadaşlar. Aynı zamanda diğer motifleri yaparken buradaki zincir boşluklarından ekleyeceksiniz. Şimdi üç tane zincir, son trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ortadaki V boşluğunun içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar geliyoruz. Buradaki ilk yaprağın tepe noktasına, ilk trabzanın tepesine birleştirdim. üç zincir çekip sondaki trabzanın tepesine de birleştiriyorum. Ve tam köşenin ortasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprağın ilk trabzanına birleştiriyorum. üç zincir, son trabzana batıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ortadaki V boşluğunun içine batıyoruz. Sonra tekrar beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradaki ilk trabzana giriyorum. Birleştirdim. Şimdi üç zincir. Son trabzanın üzerine batıyorum. Birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yine ilk trabzanın, diğer yaprağın ilk trabzanına battık, birleştirdik. üç zincir. Son trabzanı birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Ortadaki V'nin içine birleştirdim. Yine beş zincir. İlk trabzanın tepesine bir sık iğne ile birleştirdim. üç zincir ve son trabzana batıyoruz tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Yine buradaki ilk trabzana batıyorum. Birleştirdim. Şimdi başladığımız nokta burasıydı. Buradan direkt beş zincir çekerek buraya battık. Şuradaki yaprağımızın üzerine üç tane zincir çekiyoruz. Son trabzana batıyoruz. Şu şekilde birleştiriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi buradan ipimizi kesebiliriz arkadaşlar. Evet. Ay, pardon. Şöyle alalım. Evet. Bu şekilde motifimiz hazır. Şu ipimizi de gizleyelim arkadan. Şimdi bunu e, birleştirirken bu en son sırada yaptığımız zincir boşluklarından birleştiriyorsunuz. Göstereceğim orayı da tekrar. Bu kadar yeterli. Şal olur, bluz olur, hırka olur. Ne örmek isterseniz çok hoş, çok tatlı bir model oldu. Şu boşluklardan burada üç zincir çektik, burada beş zincir çektik. Sadece boşluklardan birleştirerek istediğimiz ürünü yapabiliriz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediyseniz sevinirim. Şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.